Milli Savunma Bakanlığı, Irak'ın kuzeyindeki Pençe Yıldırım ve Pençe Şimşek operasyonlarında beş P K K'lı teröristin daha etkisiz hale getirildiğini bildirdi. Milli Savunma Bakanlığı'nın sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda, kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimiz teröristlerin inlerine yönelik operasyonları aralıksız sürdürüyor. Irak'ın kuzeyindeki Pençe Yıldırım ve Pençe Şimşek operasyonları kapsamında tespit edilen beş P K K'lı terörist daha etkisiz hale getirildiği ifadeleri kullanıldı. Ayrıca İstanbul'da terör örgütü P K K'ya yönelik operasyonda beş şüpheli gözaltına alındı. Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şubesi ekipleri, terör örgütü P K K K C K'nın faaliyetlerinin deşifre edilmesine yönelik çalışmalar kapsamında beş ilçede yedi adrese eş zamanlı operasyon düzenledi. Özel Harekat polislerinin de katıldığı operasyonda beş şüpheli yakalandı. Şüphelilerin adreslerinde yapılan aramalarda dijital materyaller ele geçirildi.